I know I could be Nell. I think I am Nell. She's a sleepwalker. She doesn't see him. She sees her dead fiancé. She's trapped in delusion. But where does dreaming end and madness begin? Anyway, isn't all love based on delusion?
1813'te yoksul bir ailenin 7. çocuğu olarak dünyaya gelen Kierkegaard'ın yaşamı anormal denecek kadar tuhaftır. Babası Michael Pederson hayata fakirlik ve kölelikle başladığı için Tanrı'ya isyan eder ve ona inanmaz. Ancak daha sonraları şansı yaver gider ve çok kısa bir sürede zengin olur. Çok zenginleşince Pederson korkuya kapılır. Sahip olduğu bu servetin Tanrı tarafından onu cezalandırmak için verildiğini düşünür. Çünkü kendisi Tanrı'ya isyan etmiştir. Bu düşünceler zamanla onda suçluluk duygusuna sebep olur ve karamsar, melankolik bir ruh haline bürünür. Pederson bu durumun ailesine felaket getireceğini hisseder. Ne gariptir ki bu hislerinde haklı çıkacaktır. 7 çocuğundan 5'i ölür. Sadece Kierkegaard ve abisi hayatta kalabilir. Sıkı bir dindar olarak ölen Pederson, oğlu Kierkegaard'ı da kendisi gibi büyütür. Kierkegaard da tıpkı babası gibi ailesinin üzerinde bir lanet olduğuna ve kendisinin 33 yaşında öleceğine inanır. Bu kehanetle hayatına devam eden Kierkegaard, Regina adında bir kadına aşık olur ve nişanlanırlar. Ancak nişanlandığı günden hemen sonra pişman olur. 2 yıl süren bu nişanlılık döneminin sonunda Kierkegaard Regina'ya ayrılık mektubu gönderir. Mektupta şu yazar: Zaten sonu belli olan bir şeyi deneyimlemek için yıllar harcamayalım. Yani sonlarının ayrılıkla biteceğine inanır. Ama aslında Regina'ya hala aşıktır. Kierkegaard bu tavrıyla babasını anımsatır. Nasıl ki Pederson zenginliğe ulaşınca suçluluk hisseden koyu bir dindara dönüşüyorsa, Kierkegaard da aşık olduğunda melankolik, karamsar ve suçluluk hisseden birine dönüşür. O felsefesinde gerçek imanın ancak suçluluk duygusuyla oluşabileceğini söyler. Kişi Tanrı'ya olan imanını kanıtlamak için en sevdiğinden vazgeçebileceğini ispatlamak üzere Tanrı tarafından sınanır. İbrahim peygamberin oğlu İshak'ı Tanrı için kurban etme teşebbüsü ne ahlaki ne de rasyoneldir. Ancak İbrahim etiğin ve rasyonelitenin üzerinde bir tavır sergiler ve en sevdiğinden vazgeçer. İbrahim peygamber İshak'ı kurban etme durumunda yoğun bir suçluluk duygusu yaşar. Ama tam da bu duygu sayesinde Tanrı'ya imanını ispatlamış olur. İnsan uğrunda öleceği fikirler bulmalıdır diyen Kierkegaard uğrunda öleceği fikri bulmuştur da. Regina, Kierkegaard'dan sonra onun yakın arkadaşı Schelling ile beraber olur. Bu birliktelik Kierkegaard'ı psikolojik yıkıma sürükler. Öylesine sarsılır ki günlerce Kopenhag sokaklarında deliler gibi yürür. O günlüğünde Regina'dan ayrılma sebebini şöyle açıklar.
Her şeyi onun için yapmayı çok isterdim. Ama sorumluluğunu almaya cesaret edemiyorum. Yaşamımda ilk ve tek öncelik o değildi, Tanrı'ydı. Benim Regina ile nişanlanmam ve nişanı bozmam gerçekten de Tanrı ile ilişkim demek, Tanrı ile nişanlanmam demekti. Havari Pavlus gibi benim de etime kıymık battı. Sıradan insan kategorilerine giremeyeceğim sonucuna bu nedenle varmıştım. Regina ile ilişkilerimin engeli buydu. Ben onu terk ettiğimde ölümü seçtim. Bu nedenle bu kadar yoğun bir şekilde çalışabildim. Beni ondan ayrılmaya ikna eden en derin mutsuzluğumdu. Çünkü benim mutsuzluğum onu mutsuz etmekten kaynaklanıyordu. Onunla evlenmek beni hayallerimi aşacak derecede mutlu edebilirdi. Ama talihsiz bir adam olarak ben onsuz bu mutsuzluğumda onunla olmaktan çok daha mutlu olacağımı söylemek zorundayım. Beni o kadar derinden etkiledi ki her şeyi ama her şeyi yapabilirdim. Modern çağda görülen yalnızlık, umutsuzluk, hiçlik ve anlamsızlık gibi bunalımları önceden görüp dile getiren ilk kişi Kierkegaard'tır. Onun etkisi kendi çağında değil, insanın kendi kendine sorun olduğu 20. yüzyıl ve sonrasındadır. Kierkegaard'ın temel problemi kendine yabancılaşmış, kitleler içinde kaybolmuş modern insanın bu tür sorularına çözüm bulmak olmuştur. Onun bu problemleri bulduğu çözüm ise insanların bilinçlenmesi, kendilerine yönelmeleri ve benliklerini keşfetmeleridir. Bu da ancak Hristiyanlık ile başarılacaktır. Çünkü Kierkegaard'a göre varoluşsal arayış insanı en sonunda Tanrı ve iman sorunlarına sürükleyecektir. Kierkegaard bireyin varoluşunu üç evrede tanımlar. Estetik, etik ve dini evre. Estetik evre, bireyin haz peşinde olduğu dönemdir. Bu evrede olan birey, kendi tinsel varlığının ve benliğinin farkında olmadan yaşayan, kendisi olamamış kişidir. Dolayısıyla bir benlik olması gerektiğini bilmez. Hatta bununla ilgilenmez. Çünkü onun ilgilendiği tek şey dünyanın tadını çıkarmaktır. Birey bu evrenin sonunda yaşamında ahlaki amacın eksikliğinden kaynaklanan bir boşluk hisseder. Umutsuzluğa iten bu boşluk onu etik evreye hazırlar. Etik evredeki birey ahlaksal kurallara uyan, bireysel çıkarlar yerine kamu yararına öncelik veren biri olduğu için etikçinin benliği çevresinin etkisiyle oluşmuştur. Etikçi kendinden kaçıp kurtulmak istediği için kurallara uyar ve başkalarına özenir. Onlar gibi yaşamak, onlar gibi olmak ister. Dolayısıyla bu şekilde yaşayan kişi bilinçli bir yaşam süremez. Kendinden kurtulmak isteyen bu kişiler umutsuzluğa düşmüşlerdir. Bu kişilerin umutsuzlukları zayıflığın umutsuzluğudur.
Çünkü bu umutsuzlukta aslında kişi başka şeylerden değil, kendinden umutsuzluğa düşmüştür. Kierkegaard'a göre etikçi, gerçek umutsuzluğun sonsuzu yani Tanrı'yı kaybetmek demek olduğunu bilmez. Üçüncü evre olan dinsel evrede inançlı bir kişi tek başına bir benliğe sahip olmayı ister. Kendine güvenir, kendini kendisi yaratmak ve geliştirmek ister. Kierkegaard için gerçek umutsuzluk budur. Bu umutsuzluk kişinin benliği ile yanlış bir ilişki kurması ve Tanrı ile ilişki kurmadan da benlik olabileceğini zannetmesinden kaynaklanır. Aslında kişi burada Tanrı'ya meydan okur ve kendisini ortaya koyan güç ile ilişkisini kopararak var olmak ister. Oysa Kierkegaard'a göre kişinin Tanrı'dan bağımsız, onun yardımı olmadan kendini gerçekleştirmesi ve bir benliğe sahip olması mümkün değildir. Kierkegaard için varoluş serüveni, yani kişinin bir benliğe sahip olması ve umutsuzluğunun yok olması ancak iman ile mümkündür. Gerçek iman ise risktir. Ona göre imanın temel özelliği ve imanı iman yapan da bu özelliğidir. Yani görülmesi, bilinmesi ve kanıtlanması mümkün olmayan bir Tanrı'ya inanabilme cesaretidir. Ve Tanrı da ancak umutsuzlukla, ızdırap ve üzüntüyle keşfedilebilir. Çünkü umutsuzluğu tatmamış bir kimse yaşamın anlamını kavrayamaz. Kierkegaard, insanın bu dünyada anlamlı bir hayat sürebilmesinin, varoluşunu gerçekleştirebilmesinin temeline Tanrı'yı koyar. Ona göre böyle bir iman insanı umutsuzluktan kurtarır ve ona umut vaat eder. Ancak umutsuzluğun umuda dönüşebilmesi de kişinin kendisiyle, diğer insanlarla ve özellikle Tanrı'yla sevgiye dayalı bir ilişki kurmasıyla mümkündür. Çünkü Kierkegaard'a göre umut sevginin bir ürünüdür. Onun sevgiye bu kadar önem vermesinin nedeni sevginin insan varoluşunu anlamlı kılan psikolojik bir ihtiyaç olmasıdır. Estetik varoluş alanında geçerli olan sevgi, tensel sevgi anlamındaki şehvettir. Sevgi olarak bile adlandırılamayan bu sevgi sadece bir arzudur. Bu nedenle geçici ve değişkendir. Bencildir. Çünkü kişi sadece kendisi için sever. Dolayısıyla bu sevgi biçiminde gençlik ve güzellik çok önemlidir. Etik alanda sevgi, insanların bir arada güvenlik içinde yaşamalarını sağlayan toplumsal bir olgudur. Kişinin ilk önce en yakınından yani komşusundan başlayarak tüm insanlara doğru genişleyen bir yelpazede herkesi sevmesidir. Böylece dostluk, güven ve merhamet gibi sevginin eserleri bir arada yaşamanın zeminini oluşturur. Kişinin komşusunu sevmesi Bu şekilde etik bir anlam kazanır. Kierkegaard bunu Hristiyanlık gerçek ahlaktır sözüyle ifade eder. Böylece dinsel ve etik alan komşu sevgisiyle özdeşleştirilir. Dolayısıyla etik varoluş alanında geçerli olan sevgi, ödeve dayalı sevgi haline gelir. Örneğin kişi eşini sever ve ona sadakatle bağlanır. Bu sevgi için her türlü fedakarlık yapılır. Cinsellik, yani erotik sevgi bile evlilik yoluyla ruhsal bir nitelik kazanarak tinselliği bastıran bir arzu olmaktan kurtarılır. Sevginin ve inancın bu toplumsal temeli dini somut hale getirir. Tanrı birey ilişkisini sevgi temelinde canlı bir varoluş durumuna dönüştürür. Böylece kişinin Tanrı'yı sevmesi için başkalarını sevmesi, onlara yardım etmesi gerekir. Kierkegaard sevgi nedir diye sormaz. Sevginin tanımına ve kavramına ulaşmaya çalışmaz. Çünkü sevgi bilinen ve anlaşılan bir konu değildir. Varoluşa ilişkin hiçbir durum ve hal tanımlanamaz olduğu için sevgi de sadece yaşanılır ve hissedilir. Her ağaç kendi meyvesiyle bilinir sözünden hareket ederek Kierkegaard, sevginin eserlerine bakarak anlama çabası içine girer ve sevgi hakkında değil, eserleri hakkında konuşur. Peki sevginin ürünleri nelerdir? Merhamet, paylaşma, şefkat, güven, fedakarlık, hoşgörüdür. Ona göre sevgi yaşam belirtisidir. Yaşamı canlı ve sürekli tutan odur. Dinsel varoluş alanında sevgi, Tanrı sevgisine dönüşür. Bu alanda Tanrı ile kurulan bireysel ilişki bir sevgi ilişkisidir. Bu sevgi zamanla ötekini sevmek, onun için fedakarlıklarda bulunmak, öteki için kendisini feda etmek anlamında özveriye dönüşür. Ve temeli de ilk önce komşusunu, daha sonra da diğer insanları sevmeye dayanır. Kierkegaard, Tanrı bana sunulduğunda tarifsiz bir sevinçle doluyorum. Benden uzaklaştığında sevgililerin birbirine duydukları arzudan daha ateşli bir hasret çekiyorum diyerek birey ve Tanrı arasındaki ilişkinin bir sevgi ilişkisi olduğunu vurgular. Ona göre bu sevgi içtenliğin, yakınlığın, dostluğun ifadesidir. Kierkegaard'a göre sevdiğini kazanılmış bir varlık olarak değil, sürekli kazanmaya çalıştığın varlık olarak görmelisin. Ona göre gizem kaybolduğunda aşk bitmez. Aksine gizem ortadan kalktığında aşk başlar. Çünkü neyi sevdiğini bildiğinde gerçek anlamda aşık olursun. Ve aşk için cesaret gereklidir. Aksi takdirde aşk boşluğa düşer. Aşk kişinin kendisini vermesidir. Ki bu da ancak kendinden çıkarak mümkündür. Kendini başkasında kaybetme ve unutmada kişinin sevdiğine açılması vardır. Ve kendini unutan kişi karşısındakinde anımsanır. Dolayısıyla neye ve kime karşı duyuluyor olursa olsun büyük eylemlerin temelinde sevginin ve tutkunun büyük gücü vardır. Tutku güçlü yakıttır. Göklerin derinliklerinde uzun yolculuklara çıkarabilir. Tutkunun az bir miktarı insana kendi gücünün üstünde işler yaptırabilir.
Sevgi de güçlü bir yakıttır. Onun gücünü kendinde hissedebilen kişi başkalaşır. Bir bedene, bir dünyaya bağlı kalmaktan kurtulur. Kierkegaard için önemli olan mutlak sevgiye, yani Tanrı sevgisine ulaşmaktır. Bunu da ancak o ana kadar sevilen her şeye kayıtsız kalarak başarabileceğimizi düşünür. Nitekim kendisi Regina Olsen'den ayrılma sebebini buna dayandırır. Nişanını bozarak sonlu dünyayla tüm bağlarını koparmak için Regina'sını feda eder. Tanrı sevgisi, aşık olduğu kıza olan sevgiye galip gelmiştir. Nasıl ki İbrahim peygamber oğlunu Tanrı'ya kurban etmişse, Kierkegaard da aynı şekilde Regina'sını Tanrı yolunda kurban etmiştir.